Çok özel bir coğrafyadayız.
Gerçekten öyle.
Yazılı Kanyon'dayız. Niye Yazılı Kanyon? Çünkü burada Epiktetos, Yunan filozofu, kanyonun girişinde bir yazı yazar hürriyetle ilgili. O günden bugüne buranın adı Yazılı Kanyon olur.
Yani buraya gelmiş ve buradaki o yazını okuduğumuz kayayı o mu yazmış?
Belki buradaymış, belki buradaymış, belki gelmiş.
Hı.
Orası artık arkeologların işi. Ama sonuçta Yazılı Kanyon olmasının anlamı bu.
Bu.
Ama bir de Miryokefalon var. Biz aslında şu anda açış yapıyoruz ya. Anadolu'nun tapusunun alındığı savaş. Çünkü Anadolu Selçuklu'yla Bizans o savaştan sonra Anadolu'nun tapusunu alıyoruz.
O, evet.
Nerede? Isparta'da.
Sparta'da.
Anadolu'nun gül bahçesinde.
Gül bahçesinde.
Anadolu'nun lavanta bahçesinde. Anadolu'nun aynı zamanda lezzet bahçesinde desek doğru mu demiş oluruz?
Ederiz tabii, yani Isparta için bunu diyebiliriz.
Evet.
Evet.
Sen umarım burada lezzetlerle ilgili şovlarını sürdüreceksin. Ve sen orada çok tehlikedesin. O yüzden gidelim.
Lezzetin peşine doğru bir gidelim.
Evet.
Gidelim.
Dikkat et.
Hadi bakalım. Vallahi aslında ben yerimden kalkmak istemiyorum.
E, kalkma da kalkarsan dikkat et.
Bir yandan suyun sesi. Abi sen yürü, ben çıkarım. Sen sıkıntı yok.
Peki.
Sen yürü abi, sen kendine bak abi, hop.
Peki.
Adnan abi, Yazılı Kanyon'dan sonra aklım bir daha yerine oturacak mı diye düşünüyordum. Oturmaz diyordum abi. Eğil görünce kafam yerine küt diye oturdu. Hep daha güzeli var. Neymiş burası bu abi? Bu neymiş bu abi?
Neymiş ülkemiz?
Bu ne abi? Ne bu ne? Ne? De bir derya.
Evet. Çünkü Türkiye'nin en büyük ikinci gölü tatlı su olarak. En büyük, dikkat et.
Abi doğasına bak, manzarasına bak.
Tabii çevresi şahane. Ya içinde yaşayanlar sazan falan dışında bir de yengeç var.
Kurban olayım, bu ne ya?
Tatlı su yengeci.
Yes.
Kerevit var.
Evet.
Ama bunlar gastronomik anlamda çok önemli ve maalesef.
Yeteri kadar değerlendirilmiyor, kullanılmıyor diyorsun değil mi?
Evet.
Abi Allah bir de herhalde bizim ülkeye burayı özel olarak bırakmış. Ayırmış.
Evet. Bir de biz farkında olsak.
Ayırmış yani. Gezseler, görseler önce ülkelerini fark edecekler. Allah'ım uçacağım. Uçmak istiyorum vallahi ya.
Yok uçma. Çünkü bir dakika ben seni uçuracağım.
Vallahi uçmak istiyorum. Çok mutlu oldum.
Nereye uçuracağım ama?
Çok mutlu oldum. He.
Ama sen nereye uçuracağım?
Uçur bakalım.
Isparta deyince seni muhteşem bir gül bahçesine uçuracağım.
He. E ben de oraya uçarım.
Uç.
Vay, bir de gül bahçesi var hala bak ya. Bu kadar muhteşem şeyin içinde bir de gül bahçesi.
Ya gül bahçesi değil tabii. Her taraf gül. Anadolu'nun gülü.
Vay vay vay.
O zaman Anadolu'nun gülünde iş yok.
Hadi abi hadi hadi. Hadi gidelim aklımızı oturtturalım.
Allah!
Hadi gel hadi gel. Hadi gel ihtiyar gel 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 gel.
İhtiyar. Güzel.
Gel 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 gel.
Güzel laf.
Hadi gel hadi gel hadi gel.
Sevdim bu lafı.
Hadi gel. <laughs>
Gülşah Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Gülşah Hanımcığım.
Gülün D N A analizlerinde şu çıkmış. iki yüz milyon yıl önce, yani insanlıktan çok daha önce gül var. Türkiye dünyada gül üretme konusunda birinci sıradaymış. İlginç bir şey, Budapeşte'de Gül Baba Türbesi var. Yani gülün hikayesi aslında hayatımızda çok fazla. Gül edebiyatımızda çok yer bulmuş. İslamiyet açısından çok önemli çünkü sevgili peygamberimizle eşleştirilmiş. Hristiyanlık sevgi ve temizlik olarak görüyormuş.
Koku olarak.
Yok yani ben hani dinlerin gördüğü koku olarak tabii hepimiz zaten gülün kokusuna hayranız. Ee, bir de ben şunu istiyorum mümkünse Gülşah Hanım'dan. Mesela yerelde bu gülün Isparta'daki hikayesini sizden bir dinlesek.
Bu gül türü gerçekten Isparta'mıza verilmiş bir nimet. E, endüstriyel anlamda kullanılan en değerli gül türü Şam e, gülü, Rosa Damascena diye geçiyor. Ve Isparta'da on binden fazla aile gülcülükle uğraşarak geçimini e, sağlıyor. E, bu çalı formunda güllerimiz senenin sadece bir ayı açıyor. Bir ay boyunca her gün yeni gül açıyor e, bu çalılarda. E, ve bir yüz otuz senedir devam eden bir gül hasadı geleneği var. E, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte kadınlarımız bahçelere geliyorlar ve bu gülümüzün özel boynunu büktüğü bir yeri var. Oradan tek tek elle toplayarak gülleri e, fabrikamıza getiriyorlar.
E, demin dinlerden bahsettik. Belki duymuşsunuzdur. Bir kilo gül yağı elde etmek için dört bin kilo gül toplanıyor tek tek. Ve esansiyel yağlara da o çiçeğin yaşam enerjisi deniyor. O yüzden dört ton gülün yaşam enerjisini barındıran gül yağı üç yüz yirmi megahertzle dünyadaki en yüksek titreşime sahip esansiyel yağ. Dinlerde bu kadar özel yer almasının sebebi belki de bu.
Ama Gülşah Hanımcığım, gülleri bir tarafa bırakalım, Isparta gülünü de bir yere ayıralım.
Kesinlikle.
Çünkü diğer güllerden çok farklı bir kokusu, aroması, hatta reçel olduğu için lezzeti var diyebiliriz.
Aynen. Kesinlikle.
Kökeni Türkiye midir?
Ee, Rosa,
Doğum yeri Türkiye midir?
Orta Asya.
Rosa Damascena'yı işte aslında ilk böyle İran, Şam gülü o taraftan çıktığı İbn Sina zamanında söyleniyor. Ee, Osmanlı zamanında aslında Edirne'de gül bahçeleri çok var.
Çok.
Ee, daha sonra o biraz Bulgaristan'a kayıyor. Ee, bin sekiz yüz seksen dokuz yılında da tekrar Isparta'ya dönüyor ve burada, e, gülcülük başlıyor.
Şu anda en iyi biziz diyebilir miyiz? Isparta diyebilir miyiz?
Gül üretiminin ve bu güllerden parfüm ham maddeleri biliyorsunuz üretiliyor. Bu parfüm ham maddelerinin üretiminin yüzde altmışı, bazen senesine göre yüzde yetmişi Isparta'dan tedarik ediliyor.
Büyük. Peki ne zaman ekilir? Ne zaman biçilir? Hangi mevsimleri içerir?
Gülümüz genellikle Şubat ayında ekiliyor bu tür güller. İlk bahçenin çıkıp verim vermesi bir üç sene alıyor. yirmi seneye kadar yaşayan bu gül ta-, çalılarımız var. Bir on senede bir budayıp tekrar bir canlandırmak gerekiyor.
Peki şöyle bir çalı, şöyle bir şu küçük çalı, gördüğümüz bu çalı ne kadar ürün verir?
Bir dönümden aşağı yukarı beş bin altı bin kilo gül çıkıyor. Eğer o sene güzel bir hasat varsa yedi sekiz bin kiloya kadar çıkabiliyor.
Hasat neye bağlı? Havaya mı, suya mı, yağmura mı? Neye bağlı?
Evet, özellikle bahardaki hava koşulları çok önemli. Hani çok ekstrem hava koşulları olmaması lazım, don vurmaması lazım. Özellikle akşam üzeri gelen bu hafif yağmurları çok seviyor gülümüz. Ee, bu sene biraz mesela geç açmaya başladılar. Her sene biraz tabii öne veya arkaya gidebiliyor ama normalde Mayıs ortası başlayıp Haziran ortasına kadar, hatta Haziran sonuna kadar devam eden bir hasat zamanımız oluyor.
Peki bu güzel gülden neler yapılır?
Parfüm ve kozmetik sanayinin en önemli ham maddelerini oluşturuyor. Onun dışında tabii ki reçeli, sirkesi, e, gıdada da kullanılıyor.
Onları içeride konuşalım mı?
Kozmetiklerimiz de var. Buyurun hemen bahsedelim.
Hadi bakalım. Buyurun.
Bahçede ne dedik? Gülden neler yapılır? Ben şimdi hanımefendiye baktım, sonra kozmetiğe baktım. Gülden neler yapıldığını anladım.
Yok, bence bu kadar değildir. Ee, onun için ben e, bir daha sorayım, diyeyim ki neler yapılır
Bir kere çok güzel parfümler yapılıyor. Parfümlerin üst notası olmasa bile bir notasında gül yağına yer veriliyor. Onun dışında çok değerli kozmetikler yapılıyor. Gerçek gül yağı ve gül suyu cilt için çok güzel etkilere sahip. Bir kere çok yüksek bir antioksidan değeri var. O yüzden cildi koruyor. Hani gerçek gül suyu Ispartalı kadınlarımızın güzellik sırrı. Ee, cilt için yapılabilecek en iyi yatırım. Asıl ileriki yaşlarda görüyorsunuz etkisini.
diyorsunuz, o kadar, o kadar.
Evet, o kadar iddialıyız.
Ee, onu sürersek kaç yıl geri gidiyorum ben?
Bir
Yani.
Yok, senin geri gitme ihtimalin yok.
anda bir
Gelmişsin geleceğin yere kadar.
Ama ben geri gitmek istiyorum.
Özü bayanlara dedi, erkeklere de demedi.
Peki. Erkekler kullanamıyor.
cildinizi nemlendiriyor.
Onun için.
Çok güzel bir aftershave aslında.
Bak, bak.
Bunu yüzümüze şöyle mis gibi sıkıyoruz.
Yüzümüze mi? Aa. Oh, oh, oh. Yıkandın ha gül suyuyla.
Bir kere e, cildinizi nemlendiriyor.
E dur yeter.
Hayır, koruyorsun.
Hem de ışıltı katıyor.
Ah.
Bunun içinde
Işıltı, ben şu anda ışıldadığımı hissediyorum.
Ben de.
enerjiniz
Ferahladığımı hissediyorum.
Aa, nasıl ışıldadım.
Çok güzel bir koktuğumu hissediyorum. Allah'ım ya bunun dikeni olmasaymış, olmaz mıymış?
olmaz tabii ki gülün.
Aa, bak orada meşhur bir söz var.
<laughs>
Siz diyor ne görmek isterseniz onu görürsünüz. Gülde diken, dikende gül. Dünyada biz neredeyiz sizce?
Isparta'dan e, ham madde anlamında çok ihracat yapılıyor. Ama ben bitmiş kozmetik olarak daha değerli, katma değerli ürünler yarattım. Ve katma değerli ürünlerimi e, onun üzerinde, ülkede binin üzerinde satış noktasına ihraç ediyorum.
Evet, demek ki bu gül nelere kadir? Isparta gülü nelere kadir? Ama sizin gibi müteşebbis, sizin gibi cesur, sizin gibi yüreğini, gönlünü vermiş insanlar gerekiyor. Eğer bu olursa, bunlar çoğalırsa, ki siz çok iyi bir modelsiniz, rol modelsiniz.
Sağ olun. Sağ olun.
Umuyorum bu, bu rol modellik çok işe yarar ve daha da çoğalır.
İnşallah.
Ülkemiz için de bir katma değer üretmiş olursunuz.
Evet, şahanesiniz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Artık elinize, yüreğinize, emeğinize sağlık diyebilir miyim?
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Diyebilir miyim yönetmenim?
<laughs>
Evet.
Diyebiliyormuşum. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun.
Adnan abi bu cenneti bırakıp gidecek miyiz şimdi arkadaş?
Vallahi doğru söylüyorsun.
Gidecek miyiz?
Vallahi doğru söylüyorsun.
E nereye gideceğiz peki?
Ama ama ağzımızda cennet yaratabilecek bir şey.
Gül içelim yoksa?
Evet ya, bu kadar gülü konuştuktan sonra artık bir de gül reçeli yapacaksın yani.
Ha.
Gül reçeli nerede yapacağız ama?
Ha. Mesele, mesele de biraz da mesele orada.
Ha? Ha, İslamköy.
Ha.
İslamköy'de Hanımeli Kooperatifi.
Bizim
Öyle bir kooperatif var. Hanımlar bize en otantik şekliyle geleneksel.
eski Cumhurbaşkanımızın köyü.
Evet, evet, evet.
Oo.
Süleyman Demirel'in de köyü aynı zamanda.
Hem o merakımızı giderelim hem de şu Hanımeli Kooperatifinin yapmış olduğu güzel reçelleri bir görelim bakalım abi.
Evet.
Haydi gidelim. Ah bırakamıyorum burayı ama ne yapalım, gidelim abi.
O da bizi bırakmıyor.
Of Allah'ım ya Allah'ım Allah.
O da bizi bırakmıyor. Dur belin melin dur.
Şenay ablacığım merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Ee, şimdi gül reçeli yapacağız ama Adnan abiciğim benim merakım şu. Bir reçel var, bir de marmelat var.
Evet.
Bunu merak ediyorum. Bu bir. İkincisi nerede başlamış, ne zaman başlamış, kimler tarafından başlamış, her meyveden, her çiçekten, her gülden e, reçel olur mu? Ben bunları merak ediyorum. Bu arada biz Şenay ablayla yapmaya başlayalım.
Peki.
İslamköy'ün gülünden gül reçeli yapıyoruz. Bunu dün topladık geldik gülleri. Ben mayasını yaptım dünden hazırladım. Şimdi de bunu şekerle buluşturup reçel yapacağız.
Tamam.
Ön.
Tamam, maya, de, maya dediğimiz Şenay abla şeker,
Bunun içerisinde gül yaprağı, şeker ve limon tuzu var.
gül, onları bir gün önce karıştırdın, tuttun.
Tabii, tabii. Kavun.
Şimdi şekerimizi koyduk tenceremize.
Şimdi, evet. Evet, şekerle buluşturup reçel haline getireceğiz.
Evet, sen buyur.
Burada dur. Bir gün önce dedin ya.
Önce altını bir yakalım.
Şimdi bir gün önce bu aslında maya bir günlük mesele değil. Bir yıl bekleyebilir.
Bir yıl bekleyebilir, bir buçuk dolapta iki yıl bile bekleyebilir.
Ha. O, o bilgiyi. Ha. Güzel.
Tenceremizi, şekerimizi aldım. Bir kilo şekere bir kilo su olaraktan ölçümüz öyle.
Tamam.
Ben buraya şekerini aldım. Üzerine sıcak suyunu atıyorum.
Sıcak su.
Evet. Karıştırıyorum.
Burada bir kilo şeker mi var?
Burada şu anda üç kilo şeker var.
üç kilo şeker var. üç litre suya üç kilo şeker kullanacağız.
üç şeker, şeker kullanıyoruz.
Peki gül ne kadar koyacağız bunun içine, gül yaprağı?
O isteğe göre çok kıvamlı bir şey, reçel istiyorsak yapraklarını fazla koruz.
Evet.
Ama yok, yaprağı az olsun dersek yaprağını az koyabiliriz.
Yani ortalamada ne kadar konması lazım?
O kendimize bağlı. Yani buna bir kilo gül konulabilir.
Buna.
Reçel yedinci yüzyılda ilk kayıtlar onu gösteriyor. Daha doğrusu önce Perslerle başlıyor. Niye? Şeker kamışını Persler buluyor.
Perslerle.
Persler neden? Şeker kamışından şurup elde ediyorlar. Daha sonra Arap Müslümanlar o şurubu kullanmaya başlıyor farklı ürünlerde.
Ha.
Yani ilk bu işi aslında mucidi Arap Müslümanlar. Daha sonra e, Müslüman Türkler bu reçel hikayesini daha da geliştiriyor, genişletiyor ve günümüz şartlarına geliyor.
Geliştirmişler.
Zaten dünyada dikkat edersen reçel bizim ülkemiz ya da bazı Arap ülkeleri dışında, Azerbaycan falan filan gibi Türk Cumhuriyetlerinin dışında pek yok.
Evet.
Marmelat var onlarda.
Marmelat var.
Çünkü marmelat onlarda püre, yani püre edilmiş meyveyi marmelat olarak şekerle buluşturuyorlar. Ee, aslında dünyada ne kadar çiçek varsa yenilebilir şartı, ne kadar yenilebilir aromatik ot varsa, ne kadar mesela çarpıcı bir şey enginar, enginarın reçelini yapıyorlar.
Hmm.
Domatesin reçelini, biberin reçeli gibi düşündüğünde sebzelerin de patlıcanın reçeli dediğimizde aslında her şeyin reçelini yenilebilir.
Ya da marmelatı olabilir.
Her şeyin tabii ya da marmelatını yapmak mümkün.
Evet. Mümkün.
Çok çarpıcı bir bilgi daha var. Gülhane Parkı deyince aklına ne geliyor?
Gülhane Parkı deyince o, o parkta herhalde gül, gül reçeli yapılıyor diye geliyor.
Evet. Evet. Osmanlı'nın üçüncü Selim'le mesela bilhassa çarpıcı olarak o dönemde e, Gülhane Parkı'nda yetiştirilen güllerden gül yapılıyor, yapılıyor ve Gülhane isminin de oradan geldiği yolunda bir rivayette var.
Var.
Onu boşalttıktan sonra bu şurupla beraber biraz daha kaynaması gerekiyor.
Evet. Ne kadar kaynayacak?
Ve on beş yirmi dakika daha kayna, kaynayıp ama bunun kıvam alması gerekiyor.
Ama bende yirmi dakikalık sabır yok. Evet. Peki başka bir çaresi yok mu?
Kıvam almadan reçel haline gelmez.
Şurada ekmeği görüyorum ama.
Al, al, al.
Bak ekmeği görüyorum.
İçine biraz da limon dam.
Her zaman olduğu gibi sabırsızlığın biliyorum. Onun için hazırladım.
Bak.
Al, ekmek de, özel ekmek.
Bak.
Evet.
İslamköy'ün ekşi mayalı ekmeği.
Evet. Buyur. Bir de abla
İçine limon da koymamız gerekiyor. İçine bir tane de yarım limon sıkalım.
bir kere mis gibi koku çıkıyor. Güllerin, güllerin gülü bu. Çok özel yaratılmış bir gül gerçekten Isparta gülü. Eline, koluna, yüreğine sağlık. Ben de bunu bir kere daha Isparta'ya yine yeniden geleceğim sırf bunu yemeye.
Yiyenlere afiyet olsun. Tamam, buyurun gelin.
Muhteşem bir aroma var. Tabii ki gülün kalitesiyle alakalı. Ama tabii sadece gülle bitmiyor.
E yani.
Hanımefendi de bu işi iyi biliyor. on numara yaptı. Teşekkür ediyoruz.
Ama bu İslamköy'ün gelip Isparta'nın gülünü almak lazım bence olabilmesi için.
Bir şey değil, biz teşekkür ederiz. Tabii ki zaten başka günlerden yapılsa bu tat, bu lezzet, bu koku olmaz.
Yani olma, bu koku da olmaz. Tabii yani.
Olmaz.
Onu da bilelim yani. Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol güzel anam benim.
Eline, koluna, yüreğine sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Adnan abicim, Isparta'da olağanüstü şeyleri yedik, içtik, gezdik, gördük. Resmen büyülendik biliyorsun. Ama şimdi ben seni şöyle bir yere götüreceğim ki yemek yemeye bambaşka bir tandır, bambaşka bir fırın göreceksin. Teknik olarak, teknolojik olarak bambaşka bir şey. iki yüz üç yüz yıl geriye götürüp orada sana o fırında Isparta kebabı yapacağım.
Bu fırınla ilgili bazı şeyler var. Bunu doğrulamanı istiyorum. Şimdi normalde biliyorsun fırınlar ya sağda ya solda yanıyor ateş.
Evet.
Bir de tandırlar var.
Bu ortada yanıyor.
Türk kültüründe de önemli tandır.
Evet, tabii ki.
Şimdi bu aslında ortada yandığı için tandır gibi ama üstü kapalı olduğu için fırın gibi.
Fırın gibi. Yani ikisi birden.
Yani ikisi birden. Bir de bu altına bir su koyuyorlar herhalde.
Evet.
Yani bu da buhar mı yapıyor?
O da buhar yapıyor.
Neden?
Buharlı e, kurumayı engelliyor. Etin kurumasını engelliyor.
Etin.
Yağ damlayıp dökülse yere ne olur? Yanar. Hem o yağ yanmıyor hem de yağın, suyun çıkardığı buhar etin daha yumuşak olmasını, daha sulu olmasını sağlıyor. Yani çok önemli bir teknik var orada.
Hızlı.
Hadi, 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 hadi.
Çabucak. Bu anlattığını çabuk uygula.
Yemek olunca dayanamazsın.
Evet.
Hemen, hadi. Dört kuşaktan beri Isparta kebabı yapan Kadir'in oğlu Hüseyin. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Isparta kebabı yapacağız.
Evet.
Dört kuşak. Bu ne be?
dört yüz seksen yıldır bu işi.
yüz elli yıl yapar. Woo, süper. Demek ki yüz seksen yıllık bir tarihi işleyeceğiz. Onu göreceğiz. Evet, bu Isparta kebabını Isparta kebabı yapan nedir?
Şimdi yıllardır e, kuzu, oğlak ve erkeç etlerinin dağda kekik yemesi, annesini emmesi, buz gibi su içmesi ve bunun kaburgalarını getirip bu özel taş fırınımızda üç buçuk saat içerisinde kızartıp ve yumuşatıp insanlara ikram ediyoruz.
Havası, suyu, doğası, yediği otlar tamam ve kuzunun bir cinsi, ırkı var mı?
Evet, bunu kuyruklu kuzu derler.
Ha.
Kuyruklu kuzu bizim vazgeçilmezimiz. Artı oğlak var.
Evet.
Oğlak dağda yetişmiş, anasını emmiş, koşmuş, onu getirip fırına atıyoruz. Kekik yiyecek, eti lezzetlenecek.
Evet.
Biz etin üzerine bile tuz atmayız.
Bu fırını da ben farklı bir fırın olarak görüyorum.
Evet.
Çok da bir farklı bir fırın. Bugüne kadar gördüğüm fırınlara benzemiyor. Yani ateş ortada yanıyor, yanlarda değil.
Ortasında odun alevini vereceğimiz bir ateş yeri var. O odun da meşe veya çalı kökü dediğimiz odundan yapılıyor. Ee, ve odunun kuruması gerekiyor. Biz, biz aldığımız odunu bir sene iki sene kurutuyoruz. İçeride is yapmaması için.
Evet.
Şu anda bakarsanız içeriden hiç is çıkmaz.
Peki bir de içeride ben içeride bir de büyük büyük tencereler görüyorum.
Odunun özelliği. Büyük, büyük, büyük kazanlarımız var.
İçinde su dolu. O ne işe yarıyor?
Şimdi bu etleri şişe takıp onları paralel olarak şekilde sıralayacağız. Onların yağları aktıkça altındaki tavanın içerine akacak. Ve içerisindeki sudan dolayı akan yağ alevde yanmayacak.
Bir.
Bir. Artı bu et pişerken kızarttığımız gibi fırının kapağını kapattığımda közde buhar verecek.
Su, su buhara dönüşecek.
O buharla beraber yumuşacık lokum gibi olacak.
Kurumayı önleyecek. Artık şimdi fırına atıyoruz.
Atıyoruz.
Ne kadar zaman pişecek?
Üç buçuk dört saat içerisinde hazır.
Pişecek. Yahu arkadaş, her zaman olduğu gibi yemek hazır, meydana çıktın. Dört saatlik bir emeğimizi hazıra koyup yiyeceksin şimdi değil mi?
Size büyük saygı duyuyorum.
Ne kadar güzel.
Siz büyük emek verdiğiniz için dört beş saat sürdü herhalde.
Ya dört, tam dört saat.
Evet, evet. Bu arada ne yapıyorum? Bakın ciddi bir emek veriyorum.
Evet.
Yüzüklerimi çıkarıyorum.
Ha.
Ne yapacağım şimdi?
Çıkarmasaydım bari. Çıkarmasaydım bari.
Hoş geldin babacığım. Yemekleri yemek için hadi babacığım ne yapıyoruz? Biz bu arada konuşalım.
Tamam.
Hüseyin kardeşim.
Ee, şimdi Isparta kebabını dört saatte pişirdik, hazırladık. Artık bunun yeme zamanı. Şimdi bunu keseceğiz, parçalayacağız ve tadacağız.
Güzel. Yani ne diyor? yüz seksen yıllık bir hikayeyi siz taçlandırdınız. dört saat, beş saat.
Isparta kebabının mucidi, dedelerin diyebilir miyiz?
Benim e, ilk büyük dedem, sonra ikinci dedem, sonra kebapçı Kadir babam, sonra da ben.
Evet. Kadir'in oğlu Hüseyin. Bu kebabı sabah beraber hazırladık.
Teşekkür ederim.
Tabii bütün emek sana ait de ben sadece sana yardımcı oldum canımın içi.
Teşekkür ederim.
Muhteşem bir görüntüye sahip. Mis gibi de kokuyor.
Evet, şimdi açıyoruz.
Sen bunu bir aç. Bir parçala.
Şöyle bak, etin piştiğini şuradan anlıyoruz zaten.
Oo! Oo! <laughs> Aman Allah'ım ya. Of. Yok satır yok abi, ne satır abi?
Satıra bile gerek kalmadı, pişti.
Satır yok abi, satır yok. Satır yok, kurban olayım ya.
Evet.
Of of of.
Evet, şimdi burada satır gerekiyor.
Dokunmak istiyorum, dokunmak. Hmm. Yani tutsam acaba nasıl tutacağız?
Şöyle tutuyoruz. Şöyle iki elimizle tutmak lazım.
İki elle tutmazsan olmaz ki.
Dağılıyor. Dağılıyor.
Yani ben bunu tutsam bir bırak bakayım, bırak. Anam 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 anam.
Hüseyin, o elinden düşenleri sen buraya koyabilirsin.
Anam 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 anam. <laughs> Muhteşem olmuş, muhteşem.
Koy.
Muhteşem olmuş.
Güzel, tamam.
Bugüne kadar gördüğümüz farklı bir fırın tekniğiyle pişirildi. Odunun kokusu üzerinde.
Evet.
Et de gerçekten muhteşem bir aroması var. Çünkü buranın dağ, bayırı, çayırın davasında yayılmış. Muhteşem, hakikaten muhteşem. Derece, pişme derecesi olağanüstü. Yani olağanüstü. Bakar mısınız? Olağanüstü, olağanüstü. Yok bu kadar, bu kadar mı olur ya? Anana, babana, atana, dedene rahmet. Elinize, kolunuza, yüreğinize sağlık. Bu şehre bu değeri kattığınız için diyor.
Çok teşekkür ederim.
Burada bir şey daha görelim.
Evet.
Ha bu nedir?
Bu Isparta'nın meşhur gabine pilavı.
O ne ya? Kabine?
Gabine pilavı şöyle hikayesi.
Kabine.
Evet. Aslında gıbıneden çıkmış. Şimdi Isparta'da gelinle kaynana gezmeye gidiyorlar. Akşam saat oluyor. Evde bir yemek yok. Ee, gelin kaynana telaşlanıyor tabii. Akşam da herkes gelecek eve. Hemen bir gün öncesinden kalmış nohutlu et yemeğimiz var. O yeme didiyor eti bol gözüksün diye bir kazanın içerisine koyuyor. Sonra pirinci koyuyor, et suyunu koyuyor. O tarihte tüp yok. Sac ayında çalı çırpısıyla on dakikanın içerisinde getiriyor, pişirip masanın ortasına bırakıyor. Kaynana, kayınvalide, kayınpeder hepsi kaldırıyor. Gıbı ne diyor? Getirdiğin şive.
Kıbı ne diyor?
Gıbı ne?
Ha, kı bu ne?
Gıbı ne?
Kı bu ne?
Kız bu ne anlamını.
Yani kız bu ne?
Aynen.
O da çok güzel duruyor.
Ve gabine pilav oluyor ve düğünlerde Isparta'da e, verdiğimiz bir tat.
Gerçekten çok güzel duruyor. Ee, etli, nohutlu pirinç.
Onu bana ver Hüseyin.
Çok güzel.
Şimdi ke
Ve anlat sen bunu. Ben onun hakkını verirken sen onu anlat.
kebabın panzehiri üzüm şırası. Mersin dalı, karanfil, e, buranın dimlit üzümü vardır Senirkent'in. O üzümden yaptığımız bir hoşaf. Ama etiyle beraber ikisini birbirine yediğiniz zaman sağlıklı bir şekilde beslenmiş oluyoruz.
Harikasın.
Teşekkür ederim. Siz de harikasınız.
Sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız.
Siz de varsınız Cüneyt Bey.
E, işi yapmış olduğu işi bu kadar yüz seksen yıldan beri sürdürebilme yeteneği, arzusu çok önemli bir şey. Ee, ben bunu çok önemsiyorum. yüz yıllık kaç tane müessesemiz, dükkanımız var ki sen yüz seksen yıldan bahsettin. Onun için bir kere daha sizi de aile olarak da kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
So
Bizde şu vardır, a, e, ailelik hala devam ediyor bizde. Atamızdan babamızdan ne gördüysek aynısını devam ettirmeye çalışıyoruz. Öncelikle yaptığımız işin kendimiz severek yapıyoruz. Mutluyuz. Onu yapmak bize mutluluk veriyor. Biz aslında et satmıyoruz. Biz insanlara bunu sunup biz onlara mutluluk katıyoruz, onlar da bize mutluluk katıyor. Benim tek aradığım şey insanların mutlu olması.
İşin sırrı sevgi diyorsun.
Sevgi. Aynen.
Kadir oğlu Hüseyin, var ol, sağ ol, Allah'a emanet ol. Eline, koluna, yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Adnan abi, grande finale. Biz bu programı İtalyan televizyondan yapıyor olsaydık, işte tam da böyle bir açılış yapardım şimdi ben.
Türk televizyonlarında yapıyoruz artık.
Grande finale.
Bak yapıyoruz. Yapıyoruz artık.
Yani büyük final.
Evet.
Evet. Ne dersin bu göl için?
Bu göl için ne derim? Bu göl, önce ismini söylemek lazım, hatırlatmak lazım insanlara, Kova'da.
Evet.
Aslında göller bölgesindeyiz biliyorsun.
Evet.
Burada çok farklı göl var.
Evet, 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 evet.
Burası aslında büyük göllerden biri değil. Çünkü Eğirdir'in uzantısı. Sığ bir göl. Çevresindeki fauna çeşitliliği yüzünden burası milli park ilan edilmiş aynı zamanda.
Çok güzel, hak etmiş.
Evet. Çünkü baktığın zaman muhteşem bir doğa var.
Harika.
Yani sudaki ışık oyunları falan ve o yüzden de dünyanın her yerinden fotoğrafçılar buraya geliyor ve bu keyfi yaşıyor.
Muhteşem canlıları da var.
Evet.
Evet.
Acaba bizim ülkemizdeki insanlar da o yabancı insanlar gibi bu coğrafyanın, bu muhteşem güzelliğin farkında mı diye sormak geldi içimden.
Ben sana söyleyeyim. Yeterince farkında değiller. Daha güzeli var mı ki? Var mı ki bilemiyorum yani.
Ya varsa da bu da çok güzel.
Evet. Ee, umarım bu programdan sonra fark etmiş olurlar ve gelip görürler.
O zaman biz ülkemizin farklı coğrafyalarına, farklı güzelliklerine, farklı insanlarına.
O zaman ben o zaman tekrar grande finale diyor. Yeni güzelliklere doğru yola çıkıyoruz.
Peki, büyük final. Evet, büyük final. Hadi bakalım.